bizim için demektir. Bayrak bizim için şeref demektir. Bayrak bizim için namus demektir. <laughs> Ey mavi köyleri, al mavi yaşıl süzü. Bacımın gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işıl ışıl, dalga dalga bayrağım. Senin dastanını okudum, senin dastanını yazacağım. Seni salamlamadan usanmışsın, yuvasını dağıtacağım. Sana benim gözümle bakmayanın, mezarını kazacağım. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün Kızımın beysindi Dağlardan çöllere düştüğümüz gün Kölgene sığındı Ey şimdi gün, Rüzgarlarda dalgalı Barışın güverçini Müharibe kartalı Yüksek yerlerde açan çiçeğim Tarihim Şerefim Şehrim Her şeyim Senin altında doğdum Senin altında öleceğim yer yer beğen, para dikilmek isteyirsen söyle, söylesene orada dikeyim. seyredeyim. Düşüneyim, okşayayım. Şu üç renkli, üç menalı bayrağı. Meleklerin kanadı üzerime kölge salan. Neymiş bu aman Allah? O yurdumun yarpağı. Köy yarpaklı, al çiçekli, yaşlı otlar topası mı? Hayır, hayır. Çiçek solur, otlar yerde taplanır. Teket bizim bayrağımız yüksekleri pek sevir yıldızlardan, bu yoldan da yükseklerde fırlanır. Gölgesinde ay eğilip bir gözellik uçmalar. Uçuşarak sevdiğiyle yükseklere uçmalar. Şu görünüş bir ananın şefketini okşuyor. Düşündükçe zövklerimi, vicdanımı okşuyor. Şu ay, yıldız, boyaların gürülday ne demek? Birce böyle söylemek. Şu göy boya, göy boğaldan kalmış eski bir Türk nişanı. Bir Türk doğru olmalı. Yaşıl boya İslam sarsılmayan imanı üreklere dolmalı. Şu al boya, azadlığın, teçeddüdün fermanı, medeniyet bulmalı. Sekiz uçluşu yıldızda, sekiz herli ordu yurdum. Esaretin gecesinde fırsat dolmuşmuş kimi serhatlara uçmuştur. Şu Himalda Türk bilgisi, düzgün sevgi nişanı yurdumuzu kuşmuşdur. Kardeşi bayrağa intikal. Bir, bir el doğru olmuş. Bir ak olmuş istiklal. Üreğimde bir dilek var. Üreğimde bir dilek var o da doğru tesisin. O gün olsun bir göy bayrak. O gün olsun bir göy bayrak Turan üstü açılsın. Karabağ'da açılsın. Şuşa üstü açılsın. Şuşa üstü açılsın. <laughs>